Merhabalar, ben Zengin. Bugün de uyandım ve villamda güzel bir sabah geçiriyorum. Bugün biraz canım sıkıldı, ne yapacağımı bilmiyorum. Bildiğiniz gibi dün fakiri sinirlendirmiştik, onun evine TNT koymuştuk. Fakire önünde uçmuştuk onu kıskandırmak için. Bugün de isterseniz otele falan gidelim, biraz rahat edelim. Sonuçta zenginiz, değil mi? Hadi şimdi kanatlarımı almaya gidelim. Bugün fakiri pek kıskandırmayacağım, onunla uğraşısım gelmiyor. Evet, şuradan kanatlarımızı alalım. Bu gördüğünüz siyah maske de benim hırsızlık yaparken taktığım maske, kimseye söylemeyin. Kanatlarımızı alalım, havai fişeklerimizi alalım. Gidelim biraz da zümrüt alalım. Çünkü köylüler zümrüt sever. Yani otelciler. Otele gittikten sonra, rahatladıktan sonra da belki biraz hırsızlık yaparız. Ne dersiniz? Sonuçta hırsızız yani. Şöyle gizli geçidime gireyim. Hop. Sandığımı açayım. Şöyle birazcık zümrüt alalım. 9 tane yeter. Gitmeden önce son bir kez hava havuzunda yüzeyim şöyle. Hop. Oh be, rahatladım yemin ediyorum. Buz gibi havuz. Fakirin böyle havuzu yok. Rahatladım buz gibi havuzumda. Çıkalım. Uçmayı unuttuk. Hemen evin tepesine çıkalım, uçalım şöyle. Bugün hırsızlık yapacağız. Peki sizce hangi evi soyalım? Yorumlara yazın. Hangi evi soyacağımızı. Fakiri kızdıralım peki. 3. bölümde de fakiri kızdıralım isterseniz. Evet, şimdi kanadımızı giyelim. Tamam, fişeklerimizi de elimize alalım. Hop. Şöyle uçalım. Havalara doğru çıkalım. Mükemmel. Şu an otelin üstündeyiz. Şöyle yavaş yavaş otele iniş yapalım. Otelin havuzuna girelim. Aa, kafam çarptım. Kafam acıdı biraz. Neyse. Burada bir tane köylü var. Merhaba, bu otel ne kadar acaba? Sadece bir gün kalacağım.
Bu otel bir günlük 9 zümrüt.
Tamamdır, 9 zümrütmüş arkadaşlar. Hemen 9 zümrütümüzü verelim. Şöyle 9 zümrütümüzü attık. O da alır oradan zaten. Otele eğlenmeye gidelim. Havuza girelim mi? Devasa bir havuz. Benim havuzum bile bu kadar büyük. Turumuza devam ediyoruz. Şimdi bu havuzda biraz yüzdüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi de gidip biraz canım güneşlenmek istiyor. Bir sürü şezlong var. Burada mı güneşlensem? Şurada mı güneşlensem? Sonra bir sürü yer var. Bu köylü de hala burada durmuş. Otelde benden başka kimse yok. Çünkü bu otel çok zengin bu oteli. Bu otele gelmek çok zor. O şu koltuklarda biraz oturalım güneşlendikten sonra. Evet, şurada oturup güneşlenelim. Ha şöyle bir uzanalım. Oh, uzandık. Evet, ben burada bayağı bir uyuyacağım. Uyumaya başladım bile.
Oo arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Soygun, çünkü zengin bir otele gitti. Onun evine soyguna gideceğim. Onun her şeyini batıracağım. Elmaslarını çalacağım. Aslında çalmasam ben iyi kalpli birisiyim de. Ama o bana çok kötü kötülükler yaptı. Ona bir kötülük yapmazsam içimde kalır. Tamam mı? O yüzden oraya yanına gideceğim. Şimdi onun yanına gideyim. Zaten kimse evimi soymaz. Fakirim. Bakalım. Şu baksana, şu otel çok güzel. Kesin zengin bu otelde kalıyor. Çünkü başka otel yok burada. Zengin evde burası bak. Para işareti koymuş. Acaba otelde mi? Gözükmüyor da. Ha, orada orada. Neden koptu? Gideyim ben. Şu güzel havuza bakın, keşke benim olsaydı. Kesin burada hep yüzüyordur. Bu ev benim olacak. Aslında benim nasıl olacak ki? Hemen beni kovdurur bu çocuk. Orada beni görmüyordur umarım. Kaç lira vermiştir bu eve ya? Çok güzel. Şu mutfağa bakın. Bu tabloya, örümcek tablosu. Bakalım buralarda neler var. Burada fıçı var. Burada çok güzel şeyler var. Çok güzel yaptırmış. Şurada bu tablo mesela. Aa, gizli yer. Ne kadar da güzel. Acaba kaç liraya yaptırdı bu gizli yeri? Oo, zümrütüm var. Altın. Üstündekine de bakayım. Elmas. Hepsi benim oldu. Çok güzeller. Aa, çok güzel. Orada orada bize bakıyor. Umarım görmemiştir. Ben eve gireceğim. Çok güzel altınlar ya. Elmaslar da çok güzel. Ben saklanayım buraya. Şuraya mı otursam acaba? Arkadaşlar zengin evine gelmeden tüm sandıklarını soymak istiyorum. Of, bakalım. Bu hırsızlarda olan bir maske. Demek ki bu hırsızmış. Ma buradakiler boş. De bu hırsıza biz ne yapacağız? Bakayım burada neleri var. Çok güzel bir klozeti var ama kesin bunları da çaldığı paralarla yapmıştır. Şimdi biz ne yapalım? Bir yere saklanmamız lazım. Yine aynı tarafa saklanırız. Bence o bizi göremez.
Bugün çok güzel bir sabah. Resmen o kadar rahatladım ki. Çok güzel bir sabah bugün. Şöyle biraz evime bakayım. Birazdan evime gideceğim artık. Çok yüzdüm, çok eğlendim. Sanki evimde birilerini gördüm az önce. Yok ya, kim cesaret eder benim güzel evime girmeye? Fakir mi cesaret eder? Gideyim şöyle kendi evime doğru yavaş yavaş. Eve gidelim de biraz hırsızlık yapalım.
Şöyle son bir kez havuzuma girelim. Hop biraz yüzelim. Oh be. Yemin ederim rahatladım. Şu yolumuzdan evimize doğru gidelim. Tavuk ne yapıyorsun? Tavuğa da vurduk. Çok güzel bir zenginiz. Evimize doğru gidelim şöyle. Hırsızlık maskemizi giyelim. Ve hırsızlığa başlayalım. Bence şuradaki evi soyalım. Evet, buradaki ev çok iyi. Tamam. Hadi şöyle evimize girelim. Ne kadar da zenginim. Ne kadar güzel bir hayatım var. Önce gidelim hırsızlık maskemizi alalım. Bakalım. Maskem, işte maskem. Maskem nerede? Maskemi buraya mı koymuştum? Hayır, kola şişesi. Kola içmiştim ben bir kere bunda. Maskem yok. Maskemi kim çaldı benim? Hırsızlık yapacaktım ben onunla. Maskem nerede? Buraya mı koymuştum yoksa? Bir dakika. Benim tablom böyle değildi ki. Lanet olsun. Elmaslarım, altınlarım, zümrütlerim. Aa, bunu kim yaptı biliyorum.
Aşağıdan sesler geldi. Zengin benim yaptığımı anladı galiba. Ben hemen buradan kaçmam lazım. Aşağıda mıdır? Yok, kaçacağım hemen. Ah ah. Kimsin?
Gel buraya.
Zengin geliyor. <laughs> Kaçmalıyım. Arkamdadır.
İntikam almak için zümrütlerimi çaldı. Şimdi onun evine gidip zümrütlerimi geri alacağım. Maskemi de. Fakir hemen gitti. Ben de onun evine hızlıca uçarak gideceğim. Onu kovalayacağım. Elime de çakmak aldım bir tane. Bu çakmakla onun evini ateşe vereceğim. Yeter artık. Çok olmaya başladı. Gördüğünüz gibi hala evine doğru kaçıyor. İşim bitti fakir, gel buraya. Şöyle inelim şuraya. Heh. İşte şimdi işini bitireceğim senin.
Arkadaşlar eve geldim. Hemen elmaslarımı saklamam lazım. Gizli yerime. Ya zengin geldi. Bunları saklayalım buraya. Sandığa koyacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Şurayı da kapatalım. Ben burada kalacağım. Aşağı inemem. Beni döver.
İşini bitirdim senin. Yakalım evini arkadaşlar. Her yeri ateşe verelim. Aa, ben de yandım yanlışlıkla. Şöyle evini ateş çemberiyle çevirelim ki hiçbir yere çıkamasın.
Bakın hala evin içinde.
Arkadaşlar altta sesler geliyor. Ateşe çevrilmiş. Sen kimsin? Çık buradan. Çık. Yaktın evimi.
İşte böyle yanarsın seni pis fakir. Seni öldüreceğim. Elmaslarımı çabuk ver.
Vermiyorum. Kaçmam lazım. Shift'e basmışım. Oturmuşum. Ya.
Nerede elmaslarım?
Söylemeyeceğim.
İşte buldum.
Evim. Oh söndü. Ama ettiği için evimin ya. Seni pis zengin. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ekinlerini de kıracağım tekrardan.
Yapma. Onlar benim.
Asla senin değil. Sen pis bir fakirsin. Gidiyorum şimdi.
Senin hırsız olduğunu biliyorum.
Benim hırsız olduğumu öğrenmiş. Nasıl öğrenir? Bu taştan şey de ne? Bugün görmüştük zaten, size söylemiştim. Çok garip bir şey. Sanki çok eskiden kalmışa benziyor. Bakın yosunlu taşlı. Üstlerine bir sürü flamalar var. Acaba içinde ne var? Oo, inşallah içinde fakiri öldürmeme yararlı bir şey çıkar. Hadi içini kazalım. Şöyle kazdık. Burada bir sandık var. İçindeki şu kılıca da bakın. Efsanevi bir kılıç buldum içinde. Aa, bakalım ne kadar güçlü. Çok güçlü. Gördünüz mü domuzu nasıl hemen öldürdüm. Aa, bunun herkesin işini bitirebilirim bu kılıçla. Bitti. Eğer bu kılıçla fakirin işini bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bunun yüzünden bugün soygunu yapamadık. Tam bir fakir bu çocuk. Evet. Görüşmek üzere. Bu da burada durmuş mal gibi bana bakıyor. Şöyle vurayım bir tane. Fukara. Görüşmek üzere.